Evet arkadaşlar şimdi ikinci etaptayız.
Devam.
Bu sefer de ikinci etapta mavi bir ta- kılıflı tablet.
Tabletle. Dur. <laughs> Dur çekil.
Şimdi mavi bir mavi ya da pembe bir oyun bulacağız.
Şimdi arkadaş. Bir dakika bir sus ya. Arkadaşlar şimdi eee tabletten bakacağız. Google'ye Google'a gireceğiz.
Google.
Sonra eee, renklerimize uygun bir resim bulacağız.
Ya da oyun oynayacağız re- rengimize uygun.
Evet. Oyun oynayalım mı arkadaşlar?
Hangisi arkadaşlar?
Brawl Stars Red Ball.
Flu
Evet, Red Ball lütfen arkadaşlar lütfen.
Arkadaşlar bunlar var. Ee, Burada bakıyorum pembe ya da mavi bir şey.
Red Ball.
Şurada sneaker var, Flowers var.
Bana
Onlardan bir tanesi.
neymiş? Bak.
Flowers.
Hayır. Bak şimdi ilk ben oynayacağım. Oyunumu seçiyorum. Beyaz. Red Ball.
Red Ball.
Yes be.
Ben de Red Ball oynayacağım.
Arkadaş. Niyeymiş canım sen? Hayır. No no no.
Bende de beyaz var. Ne yapayım?
No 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 sen.
Ama bende de pembe to- kırmızı da pembe tonları olduğu için değil mi?
No.
Kırmızı da pembe tonları olduğu için ben de oynayabilirim.
No. Arkadaşlar oynuyorum. Ay Savaşı'na geçemiyoruz ya. Karanlık fabrikayı bitirdik. Ay Savaşı'na geçemiyoruz. Şuna bakın arkadaşlar.
E, arkadaşlar bakın. Dur. Yeşil tepeleri bitirdik. Orman derinliklerini bitirdik. Karanlık fabrikayı zaten bitirdik ama Ay Savaşı'na geçemiyoruz.
Arkadaşlar lütfen bir şey yapın ya.
Bakayım.
Lütfen.
İşte programa üye ol diyor.
Şimdi arkadaşlar e, sıfırdan başlıyorum ben. Yani yani yıldızların bütününü alamadığım
31'den başla. Nasıl için?
alamadığımız için olabilir diye düşünüyoruz.
Çekil biraz.
Ama arkadaşlar özür dileriz ama bizim yorumlarımız kapalı. Çünkü ee, bir dakika biz bir çocuk kanalıyız evet ee, ve bunu sevmeyenler için ee, yani bu çok kötü bir kanal ben bunu hiç sevmedim diye yorumlar atarsanız biz üzülürüz.
Biz bir çocuk kanalıyız.
O yüzden bir karar yaptık. Yorumları kapattık. Ama arkadaşlar
4, 3, 2, 1.
buraya em, Yorumları güzel bir şeyler yazacağız söz veriyoruz derseniz like'ta em, 100 abone 100 like olmasını isteriz.
100 bin.
Sonradan yorumları açarız size arkadaşlar.
Neyse hadi başlayalım.
Başlayalım.
31'den başlay...
32'den başlayalım ya.
Tamam.
Zaten
Dış ses sen de gö- göster arkadaşlarımıza yani.
Arkadaşlar e, şu an Zehra üzüldü bir durumu. Tamam tamam.
Devam. Devam. Konuşacak mısın Zeynep?
Ya.
Devam devam. Size şey çekiyor. Evet arkadaşlar şu an e, oyun devam ediyor.
Oyunda bir sıkıntı yaşandı arkadaşlar. Biz biraz Zehra evet.
Evet. Şu an devam ediyor muyuz Zeynep oyunu? Peki biraz gösterir misin nerede kaldığımızı? Ben görün kamera göstersin.
Böyle karanlık fabrikadayız
Tamam. Hı.
arkadaşlar.
Evet. Sen biraz sesli konuş, tanıt.
Evet arkadaşlar. Karanlık fabrikaya geçiyoruz ve çok fena. Zor bir yerdeyiz.
Yanıldın mı? Yendin mi?
Yenildim. Ve şu anda bir şansım vardı zaten.
Tamam, ikinciye geç.
Tom ekibi. Arkadaşlar kaç tane oyun
Rengine göre, göre oynayacaksın rengine.
Hı.
He doğru.
Başladın mı? Devam et. Devam ediyoruz biz.
Başladım. Uy Zehra! Zehra! Hırsızı alıyorum.
Ben çoktan almıştım zaten.
Bakalım nasıl bir videoyla. Hırsızı alıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Ama yarım saat oynamayacaksın tabii ki de. Ben de oynayacağım sonra.
Yani.
Evet. Önce Zeynep sonra Zehra'da.
Bu ne?
Hı. Devam et Zeynep.
Evet arkadaşlar.
Ne oldu şimdi? Bitti mi oyun?
Arkadaşlar şu anda çok değişik.
Alsana.
Dur.
Evet arkadaşlar.
Biraz daha sesli.
Sesli konuş.
Tamam tamam. Evet arkadaşlar devam ediyoruz oyunumuza. Ee, şu an.
Versene yemeği ya.
Hayır diğerlerini de alıyorum.
Allah Allah.
Diğerleri de acıkmış ya. Başka kim yemeği istiyor acaba? Buldum seni. Hayır. Evet iyi. Benim duymuyorum. Hı, gel. Gel. Diğerleri istiyor mu? Evet. Ve ben. Hepsine yemek yedireceğim.
Yemekler alacağım. Bu nasıl yemek ya? Ee, portakal gibi bir şey. 10 tane.
La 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 la.
Seni mahvedeceğim.
Ay ay Allah.
Bu videodan sonra arkadaşlar bu videodan sonra sakın al- alınmayın ama bu videodan sonra Ze- kardeşim olan Zeynep Aşlakçı'yı mahvedeceğim.
Arkadaşlar bana yardım edin.
Evet tanıt oyunu Zehra. Onu oynarken.
Tamam.
Hı.
Şimdi bir tane çikolata aldım. Çokolat. <laughs> Rekl- reklam izledim.
Hı. Tamam. Sonra?
Şimdi de hala
Tamam.
Zeynep bütün paraları harcamış olduğu için bir türlü hiçbir yemek alamıyorum.
Çocuklarımız aç kaldı.
Ne? Evet Zeynep çocuklarımız.
Çocuklarım aç kaldı senin yüzünden.
Arkadaşlar ben şimdi Tom ve ekibinden devam ediyorum. Gökyüzü kaykaycısı ya da havuzda çarpışma ile ilgili takıldım. Hangisini oynayayım? Havuzda çarp...
Havuzda çarpışma.
Tamam.
Daha kötü.
Hemen oynuyorum. Buradan istediğim şeyi seçiyorum. Ben şu donat şeklindeki simit seçtim.
Simit.
Oynaya basıyorum arkadaşlar.
E şu an 8 tane kişi gelmesi.
Hı hı. O kadar hırslıyız ki. Arkadaşlar görüyor musunuz? Kaybedince
New new.
niyo niyo.
Yani
Bitti. Arkadaşlar şimdi oyunumuz bitti.
oyun bitti.
Çok yaklaşmıştım.
Zaten
Ama öyle değil. Şimdi oyunumuz bitti arkadaşlar. Ben kaybettim tabii ki de. Diğer videolarda görüşmek üzere.
ben kazandım.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.